Selam arkadaşlar, bugün birlikte SİKİBİDİ MULTIVERSE'ün yeni bölümü geldi. Önceki bölüm şuydu. İngilizce olduğu için çekmedim. Yeni bölümü geldi. Yeni ırk gelmiş. Böyle bir bölüm. Arkadaşlar telefonum yaptırıldı. Tek video çektiğim galeriye gitmiyor. İnşallah bu galeriye gider. Hadi başlayalım. <coughs>
Bu sahaya baktığınızda ne görüyorsunuz? Biz büyük bir emek ve büyük bir başarı görüyoruz.
Devam ediyoruz. Ne oluyor şimdi? <laughs> Bir savaş var. Ortam bu arada çok güzel. T V Woman'ın kamerasından izliyoruz. Aha. Burada T V Woman gördüm. Aa, Speaker Woman'mış. T V Woman araba sürüyor. Ortam çok değişik ama çok güzel ortam. Aha T V Woman. Aha. Kamera Woman'la bir şey yapıyorlar. Aha kamera Woman yere düştü herhalde. Kamera Woman'ı bilmiyorum da. Aha durdu zaman. Aha. Bu geldi. Eee <laughs> kızda tek bir bıçak var mı? Aha. Öbür clock da geldi. Ne oldu lan? Aha. Woman'lar bir arada. Bizim kameramızda herhalde kamera woman var. Aha. Aha bu ikinci Skibidi basımı. Aha. Kaçma lan. Nereye kaçıyorsun? Aha geldi, burada bir şey yapıyor. Ne oluyor lan? Aha herkes öldürmüş. Ana bu öldürmüş oğlum, ben bunu biliyorum. Arkada kim var? Abo. Evet evet. Hatırladım, şimdi hatırladım. Demek ki bu içeriye giren görünmez vardı ya, işte o bu o bu oymuş. Aha. Ay Sigma var. Bu Skibidi serisinde ölmüştü. <coughs> Yani ne oluyor? Evet. Çıkış var orada. Bu arada foto ırkı gelebilir foto. Bu arada kaç dakika? Oo beş dakikaymış. İkinci dakikasındayız. İyi. Ne oluyor? Aha. Tekrar bir dışarıdan bir görüntü. Ana biz kamera woman değilmişiz. Aha bu gel. Nasıl tuvalete şey var. Aha yeni ırk. Yeni kalem ırkı.
Yuh. Oğlum ne oluyor? Telefonu da şaşırdı. Bak. Oğlum çok mantıklı lan. O ne, bomba mı? Ya, bomba. Oo, e, bizimkiler de öldü. Lan. Lan ne alaka? Oğlum kendilerini inşa edebiliyorlar. Bu çok iyi bir özellik. E ne oluyor? Aha, bakayım. Ha, bunlar geldi. Oğlum ya bugün de çok şey oldu. Yoruldum. Aha. Şu bak. Her yer patladı adamın. Bu ne? Zombi mi lan bu ne? Oğlum bu ne lan? Aha. Titan geldi. Lan ne oluyor? Titanları mı o?
Greetings, Alliance. Hope you have made it in time.
Bu ne oğlum?
Thank you. As it was predicted, G-Man Apocalypse is in their main headquarters. One last base.
Bir şey yapacaklarmış.
Skibidi Toilet Base number one located. We believe that is where your female agent must be imprisoned. However, we must focus on our main goal. G-Man Apocalypse cannot be allowed to assist.
Ne oluyor oğlum?
Our mission is not rescue. We respect your decision. Be safe, and if anything happened, we hope this can help.
Lan? Ha, görünmez olmak kariyeri. Bitti. Çok iyiydi. Süper bir bölümdü. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bye bye.